Kalem inatlaşır, kelam firarda. Tohumun kabuğu yarması çok zor. Takılıp kalmışsın hala ısrarda. Bu geminin demir alması çok zor. Açıklar bekliyor dargasız durgun. İnsanın eceli olur bir vurgun. Sedefler sakınır, inciler yorgun. Nefsine aldanıp dalması çok zor. Közün soğuması dönmektir küle. Bir delen bakışa, bir top kaküle. Aç avcunu gözyaşlarım döküle. Böylesi nimeti bulması çok zor. Demirin ömrünü ateş uzatır. Çelik yapmak için önce kızartır. Alev söz dinlemez, tanımaz hatır. Ahirinde kerem olması çok zor. Sebep mi ararsın etrafına bak. Fani için ebed değil yaşamak. Her yaprağın kaderidir sararmak. Yerlere serilip kalması çok zor. Çok zor.